Herkese merhaba. Bugün sizlere kolay yemek tariflerinden bisküvi pasta tarifi vereceğim. Tarifimize geçelim. İlk olarak tenceremize 1 litre sütümüzü boşaltıyoruz ve içerisine 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker ekliyoruz. Toz şeker. Sonra içerisine 2 kaşık nişasta, 2 kaşık un ve 2 kaşık kakao ekliyoruz. Ve biraz karıştırdıktan sonra ocağa alıp kaynamasını bekliyoruz. Pudingimiz kaynadı. Kaynadıktan sonra içerisine vanilya şekeri ekleyip içerisine tereyağımızı ekliyoruz ve tereyağı eriyene kadar karıştırıyoruz. Borcamımızın en alt kısmına bisküvilerimizi diziyoruz. Arkası bize bakacak şekilde diziyoruz. Sonra içerisine puding koyuyoruz. Tekrar bisküvilerimizi dizip tekrar içerisine yaptığımız kremayı koyuyoruz ve üstünü bisküvi parçacıklarıyla süsleyip Hindistan ceviziyle süslüyoruz. Ve pastamız sunuma hazır. Dolapta biraz beklettikten sonra sunuma hazır bir halde. Herkese afiyet olsun.